Öncelikle herkese selam arkadaşlar. Bu videom ilk YouTube videom olacağı için anlatırken heyecanlanabilirim. <laughs> Şimdiden kusura bakmayın diyorum. Bu videomuzda arkadaşlar bana Instagram'dan ve TikTok'tan gönderdiğiniz, sorduğunuz soruları cevaplamaya çalışacağım. Sorular ben anlatırken arkadaşlar videoda bir yerlerde bir resim halinde çıkacak arkadaşlar. İlk önce bunu belirteyim. Sorulara başlıyorum. İlk önce arkadaşlar genel olarak sorulan sorulardan biri anestezi nedir sorusu. Anestezi arkadaşlar an olumsuzluk eki, estezi de duyu his anlamına gelen anestezi kelimelerinin birleşmesiyle beraber duysuzluk, hissizlik anlamına gelen bir kelimedir diyorum. Onun haricinde narkoz kelimesini çok fazla kullanan insan var. Narkoz kelimesi arkadaşlar çok eski bir tabir. Narkoz aslında bizim kimyasal maddelerle geçici olarak sağladığımız uykuya verdiğimiz isim. Yani anesteziyle çok karıştırılan, anesteziyle birebir kullanılan bir kavram. Ben şöyle örnek veriyorum. Çok güzel bir örnek sayılır. Narkoz bir anestezidir. Anestezi bir narkoz değildir diyorum arkadaşlar. Çünkü aralarındaki fark böyle bir fark. Narkoz dediğimiz arkadaşlar çok Tiva'ya benziyor diyebilirim. Yanlış da söylüyor olabilirim ama çünkü sadece uykuyu sağladığımız olay aslında narkoz olarak adlandırılıyorken anestezi duysuzluk, hissizlik anlamına geliyor arkadaşlar. Yani anestezinin sadece uyku değil, bölgesel anestezi dediğimiz mesela lokal anestezi gibi sadece o bölge uyuşturduğumuz, orada duysuzluk, hissizlik yarattığımız durumlar da oluyor arkadaşlar. Bir diğer soru olarak bakacak olursam anestezi teknikerliği nedir? Direkt diye bir soru var arkadaşlar. Bu soruyu hemen diğer soruları da aynı anda cevaplamaya çalışacağım. Aynı anda mesela şey soruyorlar. Anestezi teknikerliği nedir? Kaç yıllıktır bölümünüz? Kaç puan, kaç net, kaç sıralama istiyor gibi sorular da alıyorum. İlk önce arkadaşlar anestezi teknikerliğini tanıtacak olursam kendi öznel şekilde tanıtacağım. Anestezi teknikerliği arkadaşlar ilk başta daha ameliyat vesaire başlamadan önce anestezi bölümünün yani anestezi tarafının malzemesini, ilaçlarını vesaire hazırlığını sağlayan, anestezi makinesinin kalibrasyonunu ve kontrolünü de bakan, hasta geldiğinde de anestezinin başlangıcı, sürdürülmesi, bitirilmesi konusunda biz teknikerlerce indüksiyonu, idamesini, bitirilmesi konusunda anestezi uzmanı ile beraber çalıştığımız bir alan kendisi. Onun haricinde arkadaşlar hasta biz anestezisini verdiğimiz zaman yani ameliyat devam ettiğinde Takip de yapıyoruz arkadaşlar. Vital bulgu takibi yapıyoruz ve bunu anestezi formuna kaydediyoruz. Bu bizim görevlerimizden biridir. Hatta bence bana kalırsa en önemli görevimiz takiptir arkadaşlar. Bir diğer soru olarak da aslında bir önceki sorunun devamı niteliğinde söyleyebilirim. Anestezi teknikerlerinin görevleri nelerdir şeklinde bir soru alıyorum. Şöyle cevaplayabilirim. Anestezi teknikerlerinin görevleri, kendi öznel şekilde cevaplayacağım bu arada. Anestezi teknikerliğinin görevleri arasında ilk önce en önemli görevimiz diyeceğim takip var arkadaşlar. Vital bulgu takibi yapıyoruz biz anestezi ameliyat devam ettiği zaman. Onun haricinde daha hasta vesaire gelmeden önce ameliyathanenin anestezi tarafının malzemelerini, ilaçlarını kontrol ediyoruz ve hazırlıyoruz arkadaşlar. Onun haricinde anestezi makinesinin de kalibrasyonu, kontrolünü vesaire sağlıyoruz arkadaşlar. Malzemeler, ilaçlar vesaire hazır edildikten sonra hasta geldiğinde anestezinin başlangıcı, sürdürülmesi ve bitirilmesi konusunda yine uzmanla beraber çalışıyoruz bir görevimiz olarak. Onun haricinde ameliyat devam ettiğinde de yine söylediğim gibi takip yapıyoruz. Hastanın ameliyatı bittiğinde de arkadaşlar yine uzmanla beraber uyandırma işlemi yapıp postop yani ameliyat sonrası odaya sevk ediyoruz arkadaşlar. Bir diğer görevi olarak da arkadaşlar anestezi teknikerinin postopta çalıştığı zaman yine vital bulgu takip yapıyoruz 5-10 dakikalık aralarla. Ve takibini yaptıktan sonra hastayı servislere teslim ediyoruz. Yanlış bilinen bir durum olarak şöyle bir durum var arkadaşlar. Anestezi teknikerlerinin çok fazla çalışma alanı var arkadaşlar. Hani sadece ameliyathanede ve postopta çalışan elemanmış gibi görülen çok fazla mevzu var. Ancak yönetmelik olarak söyleyebilirim ki anestezi teknikerlerin çok fazla çalışma yeri var arkadaşlar. Anestezi teknikerleri ameliyathanelerde, postop yani ameliyat sonrası odalarda, ağrı tedavi ünitelerinde, solunum tedavi ünitelerinde, resüsitasyon yani canlandırma odalarında, bir de acil servislerde çalışabiliyorlar arkadaşlar anestezi teknikerleri. Anestezi teknikerliğinin bu arada arkadaşlar bir diğer soru olarak TYT, neti ve sıralaması, puanı vesaire bunları merak eden arkadaşlarımız var. Şöyle cevaplayacak olursam arkadaşlar, size bir rakamlar vereceğim. Ancak bu rakamlardan daha az puan ya da sıralama alarak da anestezi tutturma ihtimaliniz var. Benim vereceğim rakamlar arkadaşlar iyi bir devlet üniversitesine yerleşmeniz için olan ortalama değerlerden bahsedeceğim. İlk önce anestezi teknikerliği arkadaşlar en az 350 puan almanız gerekiyor. Bu arada puan demişken arkadaşlar şunu söyleyeyim. Puan çok önemli bir mevzu değil arkadaşlar. Çünkü puan çok karışan bir şey, yani değişen bir mevzu olduğu için En önemli olan sıralama ve nettir arkadaşlar. Anestezi teknikerliğinde en az 400 bin almanız gerekiyor. Ve net olarak da 55-60 net almanız gerekiyor ki iyi bir devlet üniversitesine yerleşesiniz. Ama yine söylüyorum, bunlar ortalama değerler. Bunlardan biraz daha az alsanız da, yani 450 bin ya da ne bileyim 500 bin ya da ne bileyim 350 değil de 320 bin, 330 bin aldığınız zaman anestezi teknikerliğini de tutturma ihtimaliniz var diyebilirim. En çok sorulan sorulardan biri arkadaşlar, anestezi mi paramedik mi? Bu arada bilmeyenleriniz için arkadaşlar, ben hem paramedik yani ilk ve acil yardım hem de anestezi teknikerliği okuyorum. Çift ana dal yaptığım için iki bölüm aynı anda okuyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim bu soruya. Anestezi mi paramedik mi mevzusu arkadaşlar şöyle ilk başta diyebilirim. İlgi alanınız tabii ki hangisine daha yakınsa onu tercih etmeniz tabii ki daha mükelleftir. Ancak bana mesela atama ya da çalışma ortamı olarak sorduğunuz zaman şöyle cevaplayabilirim. Böyle aksiyon, vaka ya da ne bileyim bu tip şeyleri seviyorsanız arkadaşlar paramediğe daha yatkın bir insansınızdır. Eğer böyle daha durgun, daha sistematik diyelim ilerlemek istiyorsanız, yani bu şekilde çalışmak istiyorsanız anestezi teknikerliği sizin için çok daha uygun bir meslektir. Diğer soruya geçiyorum. Hangi üniversite? Arkadaşlar ben İstanbul Işık Üniversitesi'nin Maslak kampüsünde okumaktayım arkadaşlar. TikTok hesabıma ya da Instagram hesabıma girdiğiniz zaman üniversite vlogumu da görebilirsiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar bu önemli bir soruya. Anestezi teknikerliği sayısal mı, sözel mi yoksa eşit ağırlık mı mevzusu? Arkadaşlar eşit ağırlık, sayısal ya da sözel olayı anestezi teknikerliği için yok arkadaşlar. Çünkü anestezi teknikerliği sadece TYT sınavı ile giriş yapabildiğiniz bir meslek olduğu için bu tip bir önemi yok. Sayısal ağırlıklı olduğu bir meslek olduğunu söyleyebilirim. Ancak illa anestezi teknikerliğini kazanmak için sadece sayısal yapmanıza vesaire gerek yok. Önemli olan toplam net ve sıralamadır. Çünkü TYT sınavıyla giriş yaptığınız için mevzu budur arkadaşlar. Bir diğer soru olarak da anestezi teknikerliğini düşünüyorum da matematikten en az kaç net yapmamız gerekiyor diye bir soru alıyorum. Ne kadar matematik neti alman gerektiğini bir üniversiteden örnek verdikten sonra asıl net sıralama ve şey mevzularında konuşalım arkadaşlar ekstra. 19 Mayıs Üniversitesi için bir örnek vereceğim arkadaşlar. TYT matematik için 18.1 net istiyor arkadaşlar. Bir diğer soru olarak da bunu videomda birkaçını da bahsettim ama yine bahsedeyim. Anestezi hakkında atama ve iş imkanlarını da paylaşabilir misin demiş. İlk önce bu sorun için teşekkür ederim.
Anestezi hakkında atama arkadaşlar, bu ara atama çok da iyi değil. Atama yok denilen bir olay yok. Sadece atamamız biraz yüksek puan istiyor. KPSS'den arkadaşlar en az 86 puan almanız gerekiyor ki atanma şansınız olsun. Onun haricinde iş imkanı olarak özel sektörden bahsedecek olursam özel sektör için durgun diyebiliriz. Yani biraz zorlamayla iş bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Özel sektöre girdiğiniz zaman da anestezi teknikerliği haricinde yani yapmayacağınız görevleri bile yapacağınız durumlar olabiliyor. Mobbing gibi bazı durumlarla karşılaşma ihtimaliniz bulunuyor. Devlet hastanesi için konuşursam hani bu mobbing olayı çok fazla karşılaşılmıyor. Çok az oranda karşılaşılıyor ama görev yapma konusunda hani sizin yapmamanız gereken görevleri yaptırma konusunda devlet hastanelerinde bu çok fazla uygulanmıyor. Ama özel sektör için konuşursak bu maalesef ki arkadaşlar uygulanabiliyor. Hatta bazı özel sektörler arkadaşlar bir anestezi teknikeri olmanıza rağmen acilde hemşire tarzı çalıştırılabiliyorsunuz arkadaşlar, maalesef diyorum. Bir diğer soruya geçecek olursam gördüğünüz dersler zorluyor mu diye bir soru aldım. Arkadaşlar ben kendi öznel olarak konuşursam yani tabii ki de çok zor dersler vardı. Ancak çok kolay dersler de vardı. Hani genel olarak ortalama diyebileceğimiz dersler bulunmakta. Ama bazıları arkadaşlar çok zorlanabiliyor. Bazıları için de çok kolay geçebiliyor. Bana sorarsanız çok ortalama geçiyor arkadaşlar. Çok zor dersler de var, çok kolay dersler de var. Ama özellikle anatomi, fizyoloji ya da terminoloji gibi ya da farmakoloji gibi bazı terim isteyen derslerde bir miktar zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Bir diğer soru da arkadaşlar haftada kaç kez nöbete kalıyorsun diye bir soru aldım. İlk önce arkadaşlar kendimi tanıtacak olursam ben henüz öğrenciyim. Son dönemimi okumaktayım ve sömestrde mezun olacağım. Ancak deneyimlediğim bilgilere göre ya da stajda çalıştığım teknikerlerce konuştuğuma göre arkadaşlar ve internet kaynaklarına göre bir anestezi teknikeri bir devlet hastanesinde, özel sektörde bu değişebilir ama ortalama olarak devlet hastanelerinde ayda 3 ila 4 kez nöbet yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine bir diğer sorumuz arkadaşlar, burun ameliyatı olacağım da ameliyattayken boğazımıza bir şey sokuyorlarmış. Boğazı çok tahriş ediyormuş tarzında bir soru geldi. Arkadaşlar bu boğaza sokulan alet arkadaşlar laringoskop olarak adlandırdığımız larynx yani gırtlağı görüntülemek için kullandığımız bir alettir. İki parçadan oluşuyor. Bir laringoskopun sapı, bir de blade isminde bir parçadan oluşuyor. Tahriş olma olayı Normalde olmaması gereken bir şey arkadaşlar. Biz çünkü entübasyon yaparken elimizden geldiğince hastalara nazik bir şekilde davranmaya çalışıyoruz. Ancak bazı teknikerler ya da bazı uzmanlar tarafından sert girişimler sonucu boğazı tahriş etme, orada yankı, ağrı ya da rahatsızlık hissi gerçekleşebiliyor. Bir de arkadaşlar entübasyon yaparken kullandığımız endotrakeal tüp de arkadaşlar tahriş etme olasılığı olabiliyor ve bundan kaynaklı da boğazda tahriş hissi olabiliyor. Bir tane çok tatlı bir soru aldım arkadaşlar. İkinci dönem stajım başlıyor da ilk gün nasıl olacak, ne yapacağım, nereye gideceğim çok merak ediyorum, anlatır mısın demişsin. Oryantasyon alıyorsunuz. Yani oryantasyon dediğim hani bir ameliyathaneyi tanıma, insanları tanıma vesaire, makineleri tanıma gibi eğitimler alıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar ilk günlerden sonra artık yavaş yavaş çalışmaya başlıyorsunuz. Bir teknikerin yanında gözetiminde çalışıyorsunuz. Bir diğer soru olarak da şey sorulmuş arkadaşlar. Bu bize verilen hoş kokulu gaz anestezik ne?
Aman aman, nereye geldin?
Arkadaşlar genel olarak değişiyor olsa da hastanelere göre en fazla ve en zararsız diyebileceğimiz gaz anestezik arkadaşlar sevofluran dediğimiz bir gaz anestezik çeşidi. Bu arada arkadaşlar şişenin içi boş. O yüzden bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Neyse. Sevofluran arkadaşlar gaz anestezimizin ismi. Hoş kokulu olması, diğer gazlara göre daha az tahriş edici olması ve kardiyolojik sisteme daha az zarar verdiğinden kaynaklı sevofluran çok tercih edilen bir anestezik gazdır. Evet arkadaşlar, bu videoda bütün soruları cevapladığımı düşünüyorum. Eğer bu videoda bulamadığınız, cevaplayamadığım sorular varsa YouTube'da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Oradan elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Ayrıca YouTube'a abone olursanız daha fazla YouTube içeriği atmamı sağlayabilirsiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.